Efendim, London Turkish Community tarafından düzenlenen iftar yemeğinin önemli ana sponsorlarından birisi Doktor Alptekin Aydın'dı. Eşiyle beraber, Funda Hanım'la beraber. Şimdi The Autism Renaissance, Otizmde Rönesans kitabınız da çıktı.
Otizmde
Şu an elimde. Bugün de birçok farklı hem büyükelçi hem de yöneticiye aslında hediye ettiniz bu kitabı.
Evet.
Dilerseniz bu geceyle başlayalım efendim.
Evet.
Dünyanın birçok farklı noktasından Türkleri de aslında bir araya getiren önemli bir iftar gecesiydi.
Evet.
Hem de sponsorusunuz. Neler söyleyeceksiniz? Önce onunla başlayalım.
London Turkish Community'nin hazırladığı bu güzel gecede gerek Londra Büyükelçimiz gerekse diğer Türkiye Cumhuriyetlerinin büyükelçileri ve katılımcıları hep bir araya geldik. Özellikle Londra'da yaşayan iş adamları ve Londra'daki ailelerle de burada yaklaşık dört yüz kişilik kalabalık bir grup oluşturduk. Bence iftar olarak ve beraber bir araya geldiğimiz çok anlamlı, güzel bir gece oldu. Hem ben bir taraftan kitabımla ilgili bilgiler verdim. Yaptığımız çalışmaları anlattım. Burada gerçi pek çok katılan herkes beni takip ediyormuş, tanıyormuş. Bununla da çok gururlandık. Tabii gecenin de önemli bir sürprizi eşimi de hem sekiz Mart'tan dolayı hem de ortak olduğum Cosmos Healthcare'de, yani bugüne gelmemizin en büyük sebeplerinden biri tabii ki eşimin yanımda oluşu ve hem şirketi hem de her yönden e, işi son derece iyi bir şekilde idare etmesiydi. Dolayısıyla da sahneye onu da davet ettim. Hem ödül alırken yanımda olmasını hem de herkesin bizim ulaştığımız bu noktaya benim tek başıma gelmediğimi görmesini istedim. Yanımda her zaman eşimin desteğiyle bu noktaya geldiğimizin altını çizmek istedim.
Şimdi aynı zamanda da tabii ki kitabınız da hayırlı olsun tekrar.
Hı hı.
Taze şu an herhalde artık satışa da sunuldu.
Teşekkürler. Evet.
Birçok kişi de aldı. Tepkiler nasıl? Burada da Türkiye Büyükelçimiz hem de biraz önce söylediğiniz gibi farklı ülkelerin büyükelçilerine de verme fırsatınız oldu. Nasıl gidiyor?
Valla şu anda özellikle Amerika'dan bir sürü aile bizle kontak kurdu. Q P A N tedavisini istiyoruz, beyin haritası çektirmek istiyoruz, nasıl yapacağız diye. Ee, onlara bulundukları bölgedeki işte nörofeedback, Q E G tedavisi veya Q E G scan tarama yapabilen yerlerle bağlantı kurmalarını, işte belirli kanalda, belirli özelliklerde dosyayı bize göndermelerini istedim. Hani bu da şuradan anlaşılıyor ki kitabı okuyan aileler hani biz de bu tedaviyi deneyelim diye e, girişimde bulunuyorlar ve bize ulaşıyorlar. E,
Çünkü sanırım kitapta farklı ailelerden kesitler var, değil mi? Yani onların bu tedaviyle birlikte hayatları nasıl değiştiğine dair bazı örnekler var.
evet, üç tane ailemizin gerçek hikayesini içeriyor kitabımız. Bu ailelerimizden çocuklarımızın iki tanesinin otizmden çıktılar. Yani resmi olarak, kayıtsal olarak da çıktılar. Bir tanesi de çok iyi duruma geldi. Dolayısıyla hem kitabı okuyan, daha yarısında bile okuyan aileler bizi arıyor. Bu da yayın evinin bile dikkatini çekmiş. Onlar da aradılar beni. Şu anda işte dünya genelinde belki sekiz dokuz ülkede kitap fuarlarında bana yer ayırdılar. Orada hem imza günlerine hem fuarlara, tabii nasıl gideceksek Meksikalar, Amerikalar, her taraf, ama gideceğiz, gitmek istiyoruz yani. İşte Londra, Frankfurt, oradaki büyük kitap fuarlarına.
Dolayısıyla gelişmeler güzel görünüyor kitapla ilgili, evet.
Harika. Hocam şimdi bugün sizi burada görmüşken de hemen şunu sormak istiyorum. Önümüzdeki günlerde Almanya Frankfurt'ta birçok aileyle bir araya geleceksiniz. Onun dışında tabii ki Q P E M modeliyle o tedavinin başlangıcı Evet. olan Q E G çekimi yapacaksınız. Sanırım yoğun da bir ilgi var. Bize de ulaşıyorlar bu noktada ki sizinle görüşmek isteyen ailelere son kez seslenebilirsiniz değil mi? Almanya'da çünkü çok sayılı gün kalacaksınız.
Evet, on beşi, on altısı, on yedisi, on sekizi neredeyse hep doldu Mart ayının. Dolayısıyla belki on dokuzunda bir günümüz kaldı. Benle görüşmek isteyen, konuşmak isteyen, tanışmak isteyen ailelerimiz de ekibimden randevu alabilirler. Orada olduğumuz sürece herkese ulaşmak, herkesle konuşmak ben de çok isterim. Sırf Q E G çekmek zorunda değiller. Sadece ne olduğunu anlamak için ve konuşmak için de gelebilirler. Ama tabii yer sınırlı olduğu için ve süre sınırlı olduğu için randevu almaları gerekiyor sadece.
Hocam çok sağ olun. Ee, dediğimiz gibi efendim aslında Frankfurt'taki on beş Mart'ta ve on altı, on yedi, on sekiz, e, hocamın da dediği gibi on dokuz Mart'ta sayılı e, bir yer varmış. Biz de ekip olarak orada olacağız. Mutlaka Cosmos Healthcare Kliniğine ve ekibine ulaşıp siz de yerinizi ayırtabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz hocam. Bugün iftar yemeğindeyiz dediğimiz gibi. Önümüzde de güzel bir Ramazan ayı var. Sonrasında da bayram. Son olarak neler söyleyeceksiniz?
Buradan tüm Müslüman toplumumuzun Ramazan ayını kutlarım.
Harika. Çok teşekkürler. Funda Hanım siz özellikle sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel, e, hocam sizi hiçbir zaman zaten unutmuyor. E, neler söyleyeceksiniz?
Ee, çok şanslı bir eşim ben de. Eşim her zaman böyle sürprizler yapmayı çok sever. Gerçi ben çok bozmaya çalışırım ama bu sefer bozamadım. Çok sürpriz oldu benim için. Evet. Kitapta da hep bahsetmiştir zaten. Yani kitapta da geçiyorum konu olarak. Ben de bütün e, Müslüman e, alemin, herkesin Ramazanlarını kutlar, hayırlı bayramlara ulaşmalarını temenni ederim. Çok teşekkür ederim.